Zaman Mekan Makinesi'nin kardeş kanalı Popüler Tarih, çok çarpıcı 5 kısa filmle yayın hayatına başladı. Trabzon ve Selanik kentleri arasındaki tarihsel benzerlikleri ele alan kısa filmde son derece ilginç ayrıntılar bulunuyor. Bir Hollandalı gezginin 1742 yılında çıkardığı Doğu Karadeniz haritası, tarih meraklılarını bekliyor. Son günlerde arka arkaya sarsılan Güney Marmara'nın göz bebeği Bursa'nın deprem tarihi herkesi korkutuyor. Oğuz Türklerinin kökenleri hakkında sosyalist bir Türkmenistanlı tarihçinin çalışmaları, Türk tarihi için büyük önem taşıyan bilgiler içeriyor. Kardeş Azerbaycan Türklerinin kökenleri ve tarihleri hakkında hızlandırılmış bilgiler içeren kısa film, çok değerli bilgiler içeriyor. Tarih meraklısı izleyicilerimizi izlemekte olduğunuz tanıtım filminin açıklamalar bölümündeki linkleri tıklayarak Popüler Tarih kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz.